Sağlığım İçin Her Şey'de bugünkü konumuz doğal tarım ve doğal tarımın yanında da aslında bir kentten köye göç hikayesi. Konuğumuz ise Nuray Biçil Aslan. Hoş geldiniz Nuray Hanım.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben de teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için. İlk olarak sizin hikayenizi merak ettiğim için sizin hikayenizle başlamak istiyorum Nuray Hanım. Ne zaman büyük şehri terk edip köye yerleştiniz ve sizi bunu yaptıran, tetikleyen şeyler nelerdi?
Biz 20 Mart 2020'de, yani pandeminin daha yeni oluştuğu süreçte Mersin'de çalıştığımız kurumla sözleşmemizi feshiyle beraber bir karar aldık. Ne yapacağız diye düşünürken hani sonuçta bir pandemi var ve işsizlik söz konusu oldu. Ne yapalım ne yapalım diye düşünürken aklımıza köyümüz geldi. Aslında bu 10 yıl sonraya, yani emekliliğimizi doldurup 10 yıl sonra yapmayı planladığımız bir hayalimizdi. Ama pandemi bizi toprağa daha çabuk yakınlaştırıp daha çabuk evrilmemize sebep oldu. 21 Mart 2020 günü Mersin'den Malatya Çörmü Köyü'ne, Kuluncak'a bağlı Çörmü Köyü'ne göç ettik ailece. Yani daha öncesinde kendimizin yaptığı küçük bir temelini attığımız evimiz vardı. Onu hemen alelacele bir şekilde odalarını tamamlayıp işte sıvasını yapıp içerisine kızlarımızı da sonradan getirerek içerisine oturduk. Tabii ki bu süreçte geçimimizi sağlamamız gereken alternatifleri düşünmeye başladık. Rahmetli kayınpederimden kalan bir tarlalarımız vardı. Onları değerlendirmek istedik. Hem 25-30 yıldır ekilmemesi, yani herhangi bir işlem görmemesi bizim için büyük bir avantaj olmuştu. Çünkü siz de takdir edersiniz ki maalesef Türkiye'de topraklarımızda sağlıklı alan kalmadı diyebilirim. Çünkü sürekli zirai ilaç ve dışarıdan suni gübre kullanarak topraklarımız tamamen hastalandılar. Tabii bu hastalıklar da bizlere de yansımış oldu. Yani bizim kentten köye göçüşümüz bu şekilde başladı. Bir nevi pandemide çalıştığımız kurumla sözleşmemiz fesholunca aklımıza gelen ilk şey doğal tarım yapma kararı almaktı.
Zaten 10 yıl sonra demiştiniz. Yani 10 yıl sonra bu sizin aklınızda vardı. Pandemiyle ve iş koşullarının değişikliğiyle aslında tetiklendi ve hızlandı. Bir yandan da tam da doğal hayata geçmiş oldunuz pandemiyle birlikte.
Aynen öyle oldu.
Bunun da farklı avantajları vardır.
Evet.
Bunu da soracağım size.
Hı hı.
Röportajda zaten yanıt verirken çocuklarınızın da geldiğini söylediniz. Tam olarak onu soracaktım. Bütün aile olarak mı göç ettiniz oraya?
Evet, evet öyle oldu. Büyük kızım Çukurova Elektrik Elektronik Mühendisliği 3. sınıftaydı. Küçük kızım grafik tasarım ve fotoğrafçılık 10. sınıftaydı. Ailece gitmek durumundaydık çünkü dediğim gibi şehirde kaldığımız zaman hem pandeminin içerisinde bulunduğu durum sıkıntı yaratacaktı hem de maddi anlamda bize bir külfet olacaktı. Çünkü şehirde doğalgazı, elektriği, suyu ve beslenmeniz de çok da şey değil açıkçası. Hani yıllarca tabii ki şehirde kaldık, mecburen ismini ya da ismini bilmediğimiz gıdalarla beslenmek zorunda kaldık ama aile, 4 kişilik aileyle köye göçümüzü gerçekleştirdik.
Hı hı. Peki Nuray Hanım, size şunu sormak istiyorum çünkü yaklaşık 1,5 yıldır artık yeni hayatınızda yaşıyorsunuz. Doğal tarımla da uğraşırken aslında bir yandan artık köy hayatınız başladı. Ve bu geçen sürede şehri özlüyor musunuz?
Evet.
Yani büyük şehirdeki eski yaşamınızı az çok özlüyor musunuz?
Yani şöyle söyleyeyim, yaşamı çok özlemiyorum doğruyu söylemek gerekirse. Çünkü hatta gittikten sonraki süreçte keşke daha önceden gelseymişim dediğimde oldu açıkçası. Dostlarımı, arkadaşlarımı özledim. Onlarla da zaten canlı yayınlarda, telefonla vesaire görüşme şanslarımız oldu. Şehri çok özlemiyorum. Yeniden şehirde mecburen şu anda yeniden Mersin'deyim. Bir an önce köyüme gidip topraklarımın, bahçemin başına geçmeyi özlemle bekliyorum.
<laughs> Peki Nuray Hanım, şimdi kolay bir şey de değil aslında, bir yandan hayat şeklinizi değiştirdiniz ve yeni bir yerde yaşamaya başladınız. Bu yüzden şunu sormak istiyorum. Nasıl zorluklarla karşılaştınız? Büyük şehirden köye göçtükten sonra başınıza nasıl engeller geldi ya da nelerle, hangi koşullarda zorlandınız?
Başta tabii ki farklı bir sosyal ortamdayız. Herkesin kendine ait karakteristik özellikleri var. Birazcık bazı şeyleri törpülemek zorunda kalıyorsunuz. Yaşadığınız ortamı önce bir inceleme, neler var, neler yok, kültürel bakış açıları neler, insanlara sosyalleşmeye bakış açıları neler. O konuda birazcık tabii ki sıkıntılar yaşadık. Sonra tabii bakış açıları şöyle de oldu aslında. Bunlar yıllardır şehirde kalmış. Özellikle ben 44 yaşında köylü oldum. Yani çiftçi oldum diyeyim. Toprakla tanıştım. Yani tırnakları ojeli, saçları maviydi o zaman. İşte saçları mavi bir kadın, tırnakları ojeli. Bu kesinlikle yapamaz gözüyle bakıldı. Görebiliyordum çünkü bakışları da görebiliyordum. Hatta ilçeye gittiğimizde biraz beşer ilişkilerimizi önce canlandıralım, kendimizi anlatalım diye gittiğimizde onların da böyle şaşkın bakışları arasında kaldık. Zaman zaman bize şeyi söylediler. Yani sizin aklınızdan zorunuz mu var? Yıllarca emek verip biriktirdiğiniz evinizi nasıl satıp buraya gelirsiniz? İnanın öyle çok karşılaştık ki bu söylemlerle. Ben şaşıyordum. Yani şuna şaşıyordum. Yani siz yıllarca köyde yaşıyorsunuz, üretim yapıyorsunuz ya da ilçede karşılaştığım insanlar ki bunu söyleyenler de tarımla uğraşan ve bahçecilikle uğraşan insanlardı işin garip tarafı.
Yani onlar beni biraz hayretler içerisinde bıraktı. Tabii ki bizim yaptığımız tarım sistemi biraz alışılagelmişin dışındaydı.
Hı hı.
Biraz da eğitim alarak da bunu yapmaya çalıştık. Uzun bir süre internet alamadık. Belki şaka gibi gelecek ama köyümüzde hala direklerimiz, elektrik ve telefon direklerimiz tahtadan yapılı. Ayrıca hiçbir operatörün şeyi yok, baz istasyonu yok bizim orada. Elektriklerimiz kesildiğinde bildiğiniz bütün iletişimimiz kesiliyor. Telefonumuz bile iletişim halinde olmuyor. O derecede sıkıntılar yaşıyoruz. Ama onun dışında doğa, özellikle dağlarda gezmek, çeşitliliği görmek, hayvan çeşitliliğini, bitki çeşitliliğini görmek, birçok insanla tanışmak, yani bunlar da ayrı bir mutluluktu ve ürettiğinizi sağlıklı bir şekilde hem toprağınızı hem de insanlara sağlıklı ürünler ürettiğinizi bilmenin vermiş olduğu gönül rahatlığı da ayrı bir mutluluk bizim için.
Anladığım kadarıyla zaten birçok aslında teknik imkansızlık da olsa, internet problemi de olsa, elektrik dediniz mesela. Bunların yanında aslında bunlarla hepsinin bütün bu koşullara razıydınız ve hatta bunların üzerinden geldiniz de.
Evet.
Ama daha çok sanırım engel olarak karşılaştığınız o iletişim tavırlarıydı. Ama onu da açtınız.
Evet.
Onu da açtınız. Tam da oradan tarıma geleceğim. Çünkü sizin yaptığınız doğal tarım belki de oradaki tarımdan farklıydı. Belki de en çok garipsenen durum buydu. Bu yüzden büyük şehirlerde yaşayanlar da doğal tarım merak ediyorlar.
Yani evet.
Sizden rica edeceğim. Doğal tarım nedir? Size sormak istiyorum.
Yani kendi yaptığımızdan yola çıkarak söyleyeyim. Doğal tarım toprağı ve doğal kaynakları koruyan, dışsal girdileri ve maliyeti en aza indiren, insan sağlığına ve doğaya değer veren tarım diye tanımlayabiliriz. Yani benim için, bizim için, ailemiz için doğal tarım budur. Yani özellikle yerel çeşit kullanmak, işte yeşil gübre yapmak, toprağa daha az müdahalede bulunmak, suni gübre ve zirai ilaçları kullanmamak. En büyük zarar bu zaten, toprağa veren zarar. Karışık ekim yapmak, tek tip ürüne bağlı kalmadan ürün çeşidi sağlayarak toprağımızı ekmek, hepsi bunların doğal tarımın içerisinde bulunan şeyler.
Ve yani zaten aslında hepsi de sağlıkla da ilgili şeyler. Çünkü yediğimiz her şey bizim organlarımızda sindiriliyor, hepsi emiliyor ve sonra bizim sağlığımızı etkiliyorlar.
Evet.
Ne kadar organik olup olmadıkları buna bağlı. Bu yüzden de tam bunu soracağım. Doğal tarımla yetiştirilen ürünler organik ürünler.
Anladım, doğru mu?
Şöyle diyelim, şimdi aslında organikle doğal ikisi farklı tanımlar.
Ha, o zaman bunu sorayım hemen. Doğal nedir, organik nedir?
Yani organik dediğim gibi onlar denetlenmesi gerekiyor. Yine hani zirai ilaç vesaire kullanılmıyor onlarda da ama belirli bir denetimden geçiyorlar ve daha nasıl açıklayıcı yapabilirim? Benim kullandığım atıyorum işte solucan gübresi, bokashi kompost vesaire gibi değil de daha farklı ürünler kullanarak topraklarında sebze meyve yetiştiriyorlar. Doğal tarım, özellikle doğal tarımda parantez içerisinde permakültür uygulamaları diye bir uygulama var. Yani doğal tarımla organik tarım bu bağlamda birbirinden biraz daha farklı. Ama ikisi de tabii ki insan sağlığı için yapılan şeyler.
Peki Nuray Hanım, ortaya çıkan ürünlerde bu fark gözle görünür mü? Örneğin biz bir domates alırken doğal olup olmadığını ya da organik olup olmadığını anlayabilir miyiz domatesde, biberde, sebzelerde, meyvelerde?
Şimdi haddimi de aşmak istemiyorum çünkü aslında bu konu daha profesyonel insanların, daha bu konuya yıllarca emek vermiş insanların açıklaması gereken bir şey. Ama ben kendimce, sadece kendi gözlemimle anlatacağım şu, mesela domatesi ele alalım. Yerel ve atalık tohumları çünkü ben toplayarak, biz toplayarak yapmaya çalıştık. Çok güzel bir kokusu var. İçerisi daha dolgun. Yani diğer ürünlerin, hani bazen diyorlar ya şekli şemali bozuk ürünler genelde doğal diye. Yok, ona da çok katılmıyorum. Bazen şekli şemali bozuk olup da yine doğal olmayan ürünler de oluyor. Sadece benim gözlemlediğim şu, doğal ürünlerin muhafazası çok uzun olmuyor. Çünkü diğer ürünlere onların daha uzun süreli kalabilmesi için kimyasal enjekte ettikleri için bozulma süreleri daha uzuyor. Ama doğal ürünün bozulma süresi daha çabuk olur. Daha kısa sürede bozulur. Benim bildiğim bu. Nacizane özür dileyerek hocalarımdan ve bu işte uzman olan insanlardan özür dileyerek böyle bir şey söylüyorum. Ama asıl uzmanlık alanı hocalarımıza aittir.
Aslında çok da önemli bir farka değindiniz. O koruyuculuk, o birilerinde koruyucular olduğu için muhtemelen daha uzun süre dayanırken doğal olanlarda hiç koruyucu yok ve daha kısa sürede bozulabiliyorlar.
Evet.
Bu da önemli bir aralarındaki fark.
Aynen öyle oluyor.
Peki tohuma gelecek olursak Nuray Hanım, doğal tarım için anladığım kadarıyla yerli tohum gerekiyor, doğal tohum gerekiyor. Yerli tohum nedir?
Evet.
Onu sormak istiyorum.
Şimdi yerli tohum şöyle açıklayalım. O yöreye ait, o yörenin bütün iklim şartlarına dayanıklılık gösteren ve o yöre insanlarının ürettiği tohumlara, ekip tekrar aldıkları tohumlara yerli tohum diyoruz. Yani yerli tohum bir nevi, mesela biz Malatya Kuluncak Çorlu köyünde yaşıyoruz. Kendi yöremizdeki ve günümüze kadar ulaşılagelmiş tohumların elde ettiğimiz tohumlara yerel tohum diyoruz. Yani onları hala kullanmaya devam ediyoruz. Bir salatalık tohumu, bir domates tohumu, bunlar yerel tohum olarak ismi geçiyor. Aynı zamanda yerel çeşitlerin de uzun yıllardan bu yana babadan oğula geçerek hala kullanılıyor olmasına da atalık tohum çeşidi deniyor. İkisi de gerçekten doğal olarak elde edilen sebzelerin elde edilmesini sağlıyor. Yerel tohumda, atalık tohumda. Yerel tohum dediğim gibi bölgenin, o bölgeye ait olan, o bölgenin suyuna, toprağına, yaşamına kendine adapte olmuş tohum, yerel tohum olarak tanımlayabiliriz.
Peki Nuray Hanım, şöyle bir şey daha var. Zirai ilaç da kullanılıyor, suni gübre de kullanılıyor ve tarım yaparken. Bunların yetişen ürünlere ne gibi zararları var? Bu konuda size sormak istiyorum.
En başta şunu söyleyeyim. Başta da demiştim ya, topraklarımız hastalanmış. Çünkü topraklardaki mikroorganizma ve organik tarım, organik miktar organizmalar düştüğü için sağlıklı gıda üretemiyoruz.
Hı hı.
Zirai ilaç ve suni gübre de maalesef hem toprağın organik yapısını bozdu, hem topraktaki mineralleri mahvetti, hiç mineral mikroorganizma kalmadı ve toprakta mikroorganizma, mineral kalmadığı için de bitki tabii ki beslenemedi. Böylece de insan sağlığına ve kullanılan zehirler biliyorsunuz ki kanserinden tutun da birçok kas hastalığına kadar birçok hastalığa sebep oldu. Yani en başta topraklarımızı hastalandırdı ve hastalıklar bitkiye geçti. Bitkilerden de insanlara ve şu anda günümüzde gördüğünüz gibi sağlıksız, hepimizde mutlaka az da olsa sağlık sorunları yaşama sebebimiz maalesef zehirli gıdalar. Bu zirai ilaç ve suni gübre kullanılmış gıdalardan kaynaklı.
Genetiği değiştirilen gıdalarda doğru.
Evet.
Sosyal medyanızı röportajdan önce incelediğimizde de gözlemledik ki siz de zaten suni gübre veya zirai ilaçlar yerine farklı yöntemlerle, farklı metotlarla tarım yapıyorsunuz. Bunlara gelmek istiyorum röportajımızda şimdi. İsmini de size sormuştum zaten. Bokashi kompost vardı. Nedir bokashi kompost?
Evet.
Bokashi kompost Japonca'da fermente yani turşulama yöntemi olarak biliniyor. Organik atıkları, bokashi demek, organik atıkları fermente ederek toprağı yeniden güçlendirecek bir gübre oluşturma. Yani bokashi'de hem atıklarımızı değerlendiriyoruz, hem de toprağımız için gerekli olan mineralleri ve organik maddeleri toprağımıza vermiş oluyoruz. Bokashi kısaca böyle. Turşulama yöntemi, fermente.
İçinde turşulama yöntemi olduğunu anladım ama tam olarak hangi atıklardan yapılıyor? Yani tam olarak neler var içinde? Evde de insanlar balkonlarında bu yöntemi uygulayabilir mi? Ya da illa tarım yaparken mi uygulanıyor?
Tabii ki. Yo yo hayır, balkonlarında da bu yöntemi uygulayabilir. Çok basit iki kova alıyorsunuz, plastik kova. Yani bu şey kovası da olabiliyor. Çöp kovası da olabilir. Yeter ki kapaklı olsun. Evde kendiniz de yapabiliyorsunuz. Alttan hemen bir kovanızın alt tarafına hemen bir delik deliyorsunuz. Oraya plastik bir musluk koyuyorsunuz. İçerisine de süzgeç hazırlıyorsunuz kovanızın tabanına. Bunun üzerine de evdeki bütün atıklarınızı, yani aklınıza gelebilecek çöpe atacağınız tüm atıklarınızı kovanızın içerisinde biriktiriyorsunuz. Özellikle laktoserum, bunları laktoserum diye bir malzeme elde ediyoruz ya da bokashi kepeği var. Bunu da çeşitli yerlerden elde edilebiliyor. Bokashi kepeğiyle beraber evdeki bütün atıklarınızı, aklınıza gelebilecek yağlı, yağsız, asitli, asitsiz, yani bir nevi evinizde sıfır atık diyebileceğim. Yemek atıklarınızdan tutun da tuvalet kağıdı rulolarınız, havlu peçete rulolarınızın içerisindeki kartonları dahi içerisine koyarak bokashi kepeğiyle de bir atık bir bokashi kepeği, bir atık bir bokashi kepeği yaparak balkonunuzda çok güneş almayacak bir yere koyacaksınız. En önemli şey oksijenini en aza indirmeniz gerekiyor ki yani hava almasını engelleyeceksiniz. Hava almasını engelledikten sonra yaklaşık 2-3 hafta içerisinde size çok güzel bir bokashi ortaya çıkıyor, bokashi atığı. Ama bir şey daha hemen belirtmek istiyorum. Sadece atıklarından faydalanmıyorsunuz. Bu arada bokashi kompostu yaparken her gün düzenli olarak gün aşırı musluğundan aldığınız suyu da, bokashi'nin çünkü bir suyu var, o suyu da 1'e 50 oranında klorsuz suyla seyrelterek yine onu da bitkilerinize kullanabiliyorsunuz. Gerçekten çok amaçlı ve çok her şeye fayda sağlayabilecek bir kompost uygulaması. İster balkonunuzda, isterseniz bahçenizde. Sonrasında da yaklaşık 3 hafta sonra kapağı açtığınızda bokashi kompostunuzun üzerinde beyaz bir pamuklanma oluşuyor. O bokashi kompostunuzun doğru şekilde gittiğini gösteriyor. Tekrar onu alıyorsunuz. Bahçenizde bir alan olabilir ya da saksınızın içerisinde bir toprak olabilir. Bokashi kompostu 3 hafta sonra o saksıya koyuyorsunuz ya da toprağa koyuyorsunuz. Yaklaşık 2-3 hafta kadar da orada bekleme süresi var. 3 hafta sonra size mükemmel bir gübre oluyor. O gübrenizi de ister çiçeklerinizde kullanın ki bizim alanımız çok büyük. 12 dönümlük bir bahçe alanımız var. Yaklaşık 5 dönümlükte bir sebze alanımız var. Biz toprağımıza gömüyoruz ama evinde yapmak isteyenler de bu şekilde yapabilir. Hem bokashi atıklarından hem de suyundan çok güzel şekilde bitkilerine, sebzelerine çok güzel organik bir gübre elde ederler.
Peki artık röportajımızın sonuna geliyoruz. Hem sizin hikayenize değindik hem de doğal tarımla ilgili birçok değerli bilgi verdiniz bize. Çok teşekkür ediyorum Nuray Hanım. Büyük şehirlerde ama hala yaşayanlar devam ediyor ve bazı insanlar evlerinde de balkonlarında da tarım yapmak istiyorlar.
Ben teşekkür ederim.
Örneğin çiçek beslemek isteyen de var. Birkaç domates salatalık beslemek isteyenler de oluyor balkonlarında. Büyük şehirlerde tarım yapmak isteyenlere ya da balkonda bitki yetiştirmek isteyenlere neler önerirsiniz?
Öncelikle şunu öneriyorum. Lütfen permakültür eğitimi alın. Yani gerçekten çok önemli. Permakültür eğitimi, inanın ben aldım. Yeni bir dünya. Zaten ben köye giderek hayatımda yeni bir dönüm başlattık. Ama bu permakültür eğitimiyle beraber yeniden farklı bir dünya açıldı. Yani doğaya daha az zarar vermeden doğaya, hayvanlara, insanlara, bitkilere, ekosistemi taklit ederek onunla beraber yaşamayı öğrendim. Lütfen bununla ilgili eğitimlere katılın. Katılamıyorsanız bile internetten araştırın. Permakültür nedir? İnanın çok şey kazandıracak insan hayatına. Ben diyorum ya, benim için çok büyük bir Alice Harikalar Diyarı'nda nasıl böyle gittiğinde her gördüğü şeyde büyük bir mutluluk yaşadı. İnanın ben de bu eğitimle zaten köyümde bu doğal güzelliği yaşamıştım ama o doğal güzelliği doğru şekilde yapabilmeyi öğrenince daha da büyük bir zevk aldım. İnsanlara önce permakültürü öğrenmelerini, doğal tarımın ne olduğunu öğrenmelerini tavsiye ediyorum.
Evlerindeki atıkları lütfen çöpe göndermesinler. İnanın bakın çok güzel gübreler elde ediyorlar. Mesela bokashi kompost çok kolay bir kompost yöntemi. Evde bahçesinde domatesini, biberini eken insanlara mutlaka bu kompostu yapmalarını öneriyorum. Hem bunun suyu sıvısından faydalanacaklar, hem evdeki ürünleri zayi olmamış olacak. Yazık, israf gerçekten çağımızın büyük bir hastalığı. İnanın öyle. Yakında ben diyorum ki herhalde gıda kıtlığı da yaşayacağız. Bir sürü kıtlık zaten kapımızda var. Yakında bir gıda kıtlığı da yaşayacağız herhalde diyorum. Tek ricam bizi de izleyenlerden evlerindeki atıkları lütfen değerlendirsinler. Değerlendirdikleri zaman balkonlarında da küçücük bir alanda yetiştirdikleri bitkisinin, çiçeğinin ne kadar daha verimli olduğunu görecekler. Hem de evlerinde hiç atık olmadan, israf etmeden bunu dönüştürdükleri için de çok mutlu olacaklar.
Aslında bir yerde de bilinçli bir şekilde bitki yetiştirmeye vurgu yaptınız aslında bir yerde.
Tekrar. Evet, evet.
Çok
Yani tek ricam bu olacak. Bunu yapabildikten sonra inanın ilerisinde bu onların yaşam biçimi olacak. Yaşam biçimi haline gelecek ve kendiler artık bunu kolaylıkla her yerde onu görmeye başlayacaklar. Yani bu da atık olmasın, o da atık olmasın, bunu da kullanayım, bunu da kullanayım. Önereceğim bu.
çok teşekkür ediyoruz Nuray Hanım, verdiğiniz tüm değerli bilgiler için, hikayenizi bize anlattığınız için.
Ben teşekkür ederim.